Eğer bu Siyonist teröre dur demek istiyorsak mutlaka yaptırım uygulamamız gereklidir. Bakınız, bugün Müslüman ülkeler sadece petrolü dahi size vermiyoruz deseler bu zalimlerin masaya oturmaktan başka çaresi kalmaz. Dünyadaki petrolün üçte ikisini Cenab-ı Allah bu elli yedi Müslüman ülkeye vermiş. Bu Müslüman ülkeler ortak bir karar alsa, biz bu zulmü durdurmadığınız sürece size doğal gaz vermiyoruz deseler, dünyadaki doğal gaz rezervinin yüzde elli beşini Cenab-ı Allah bu elli yedi Müslüman ülkeye vermiş. Bu zalimlerin masaya oturmaktan başka çaresi kalmaz. Yine bu zulme açıkça destek veren Amerika'nın İncirlik'teki üssünün bugünden tezi yok kapısına kilit vurulup kapatılması gereklidir. Ve yine Türkiye'nin atacağı bir diğer adım, Malatya'da bu katil Siyonistleri korumak için kurulmuş Kürecik Radar Üssü'nü bugünden tezi yok kapatmak mecburiyetindeyiz. Buradan Urfa'dan yetkililere bir kez daha sesleniyoruz. Sadece kınamakla, sadece lanetlemekle bu iş bitmez. Gelin Malatya Kürecik'teki radar üssünü kapatalım ve bu katil Siyonistlere en büyük desteği veren Amerika'nın Adana İncirlik'teki üssünü bugünden tezi yok kapatalım. Korkmanıza gerek yok. Bir şey olmaz. Merhum Erbakan hocamız İncirlik üssünü kapattı ve işte bir şey olmadı. Gelin bu vahşet karşısında bu cesur adımı bir kez daha atalım.